Öğretmenlik Meslek Kanunu geri çekilsin, yasaklama ve engellemeler durdurulsun.
Bolu'da Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı basın açıklaması yapıldı.
Meclisin yakınında öğretmenlere, sendika ve konfederasyonumuzun yöneticilerine.
Açıklamayı KESK Bolu Şubeler Platformu öncülüğünde sözcüsü Özkan Üstün okudu. Açıklamada kanunun kabul edilmediği belirtilerek birlikte hazırlama teklifi sunuldu.
5 Ekim 1966 yılında kabul edilen ve Türkiye tarafından da onaylanan bu tavsiye kararı öğretmenlerin toplumsal statüsüne yönelik olarak bugüne kadar atılmış en önemli ve kapsamlı adımdır. Bu metin dikkate alınmadan hazırlanan bir meslek kanununu kabul etmemiz mümkün değildir. Gelin tüm eğitim emekçilerinin ekonomik, demokratik ve özlük haklarını iyileştirmeyi amaçlayan, öğretmenlerin haklarını koruyacak, eşit işe, eşit ücret ilkesine dayanan, adil ve kapsayıcı bir meslek kanunu hep beraber hazırlayalım. Gelin nitelikli eğitim için öğretmenler kadar emeği olan idari ve teknik personel, yardımcı hizmetler sınıfı ve 4B statüsünde çalışan eğitim emekçilerinin hakları ve taleplerini içeren bir kanun hazırlayalım. Anayasal hakkımızı kullanmamızı engellemekten, sendikal ayrımcılığı derinleştiren uygulamalardan, sendikal hak ihlallerine her gün bir yenisini eklemekten vazgeçin.